4 öğrenci daha gitti. Böyle bir şey var mı ya? Okulun ortasında kaydını alıp gitmek var mı? Ne yapacağım ben şimdi? Bu okulun elektriğini suyunu cebimden mi ödeyeceğim? Neyse canım. Ben de boş kalan sınıfa diğer sınıflardan birer tane öğrenci gönderirim, olur biter. Ne yapayım? Gel.
Girebilir miyim hocam?
Paranın açamayacağı kapı yoktur Ozancığım. Gel çocuğum gel.
Babam telefonda da sizinle görüşmek istiyor.
Aa, ver ver ver, bekletmişsin adamı. Aa. <clears throat> Alo. Ah, Burhan Beyciğim nasılsınız? Saygılar, hürmetler efendim.
Ya Fitnat Hoca bizim çocuk sınıfından hiç memnun değil ya.
Aa, ne demek memnun değil efendim. Gereken neyse yapılır efendim. Ben de tam okulun iç boyasını yenileyecektim zaten.
Ya siz bizim bu çocuğu istediği sınıfa yerleştirin. Biz gerekeni yaparız. Sözümüz senettir bilirsiniz.
Aa, tabii efendim, ne demek ne demek. Derhal derhal o konuyla ilgileneceğim ben. Saygılar, hürmetler efendim.
Hürmetler bizden.
Saygılar. Ozancığım, çocuğum söyle bakayım bana hangi sınıfı istiyorsun sen?
C sınıfına hocam.
C sınıfı, C! Az seni gidi haylaz seni. Seni hemen C sınıfına alıyorum, kaydını yapıyorum. Evet. Babacığına da çok saygılarımı, hürmetlerimi söyle. Okulun da iç boyasını yenileyecekmiş de. Tamam mı çocuğum?
Tamam, unutmazsam ben söylerim hocam.
Aa, unutmazsın. Diploma notun bir not yüksek gelirse asla unutmazsın.
Telefonu alabilir miyim ben?
Güzelmiş. Niye bu? Al bakalım. Seni haylaz. <laughs> İşte böyle Fitnat. İnsanların hayır duasını alırsan sırtın asla yere gelmez. Çok iyi bir insanım ben. Kutsal bir kişiyim.
Kardeşim oldu bu iş, çak. Ellerine sağlık abicim.
Ya ne demek abi, görevimiz.
<laughs> Oğlum Selin'e acayip sürpriz olacak ha.
Ya o değil de Fitnat Hoca okulun boyaları falan dedi ya.
Artık babamı bir şekilde ikna edeceğiz abicim. Hem Selin'le aynı sınıfta olduktan sonra bırak okulun duvarlarını boyamayı, dünyayı boyarım ben, dünyayı.
Abartıyorsun be abi.
Olsun be abicim, şık durmuştu ama.
Yani.
Hadi iyi dersler. İyi dersler canım. Çocuk musun sen Kıvılcım?
Hayır kötüyüm.
İyi.
Selin'cim ya vallahi senin işin de zor biliyor musun? Yani gurbet sınıflarda bir başına. Hele de ben Ozan'la yan yanayken. Ondan böyle her dakika silgi isterken, kalem isterken, kağıtlar isterken yani. Ay işin zor vallahi ne diyeyim ya.
Çok komiksin Kıvılcım gerçekten.
Ay senin varlığın komik kızım, ben ne yapabilirim?
Ne haber aşkım?
İyi. Neyse Ozan'cığım hadi biz dersimize girelim. Ay atma dün.
Aa evet, evet. Doğru, benim derse gitmem gerekiyor değil mi?
Ozan nereye?
Derse?
Senin sınıfın burası değil mi? Şaşırdın sen ha.
Aa ben söylemeyi unuttum, doğru. Ben bizim Fifi ile konuştum. Bundan sonra artık Selin'le aynı sınıftayım.
Ne?
Ne?
İnanmıyorum Ozan, süpersin. Ya of, hep kötüler mi kaybeder ya?
Ay yeter ama Kıvılcım artık. Sen yapacağını yaptın sonuçta.
Bana iyi insanların birbirini teselli etmek için kullandığı cümlelerle germe İrem Su.
Ay ne kadar zor bir cümle. Ay bir daha kursana Kıvılcım.
Ya Dilara sussana sen, zaten sinirim tepemde.
Ay sinirim değil miydi o?
Aman neyse ne be. Allah Allah, bak beni gıcık etmeyin, bütün sınırımı sizden çıkartırım.
Ama hala sınır diyorsun Kıvılcım.
Ya size ne ya, Allah Allah, sınır işte sınır. Ay ne güzel gözümüzün önündelerdi. Şimdi kim bilir ne kadar yakın olacaklar.
Ay Kıvılcım böyle gözünü kapattığın zaman sarı sarı ışıklar yanıyor mu?
Dilara sen ağzını kapattığında böyle salak salak konuşabiliyor musun? Ay ne yapıp ne edip onları geri getirmem lazım benim ya. Of, ne yapacağız ya? Hadi gidelim.
Dur be, bir dur be. Allah Allah.
Ne yapıyorsun sen burada? Ne işin var burada senin? Orada kenef duruyor. Hala buraları temizliyor. Sanki bu tek başına yapamayacak. Dut yaprağı.
Nasılsın Neşe Pınarı? Renkli kişilik.
Hoş geldiniz Alamet hocam. Biz de kantini kapattık, temizlik yapıyorduk.
Ya seni servislerde bayağı hızlı görüyorum. Ama sadece servisteki hız yetmez. Matematikte de hızlı olman gerekiyor.
Evet hocam, bizim işte matematikte de hızlı olmak gerekiyor.
Şincik, seninle bir etüt yapalım.
Yapalım.
Bağ oradan bir püsküvit, bir meyve suyu, bir tane de kofret ver bakalım.
Buyurun hocam. Nasıl? Hızlı getirdim değil mi?
Servis hızın hiç fena değil. Bakalım hesaplamada hızlı mısın? Ne kadar bu pıskıvıt?
2 YTL.
Ha güzel. Şincik ben paramın 1/7'sinden pıskıvıt, kalan paramın 2/4'ünden meyve suyu, kalan paramın karekök 3 artı 7'sinden kofret. Ucuz bir kofret alıyorum. Ne kadar vermem gerekiyor?
Normal şartlarda 4,5 YTL.
Oo, normal şartlar değil sanayi. Normal şartları sevmiyoruz. Kaldır at normal şartları.
Attım.
Ben sana modern matematikle ödeyeceğim hesabımı. Dur bakayım, modern matematiğe göre karekök 2 artı 7 eşittir 8. Sinüsü 12 koy, kosinüsten eksik kalma onu 24 koy. Tanjant, kotanjant ekle, karıştır, böl, çarp. Tamam, hepsi burada. Senin bana 5 YTL vermen gerekiyor sanayi.
Ciddi misiniz hocam?
Ben değil sanayi. Modern matematik ciddi bir şeydir.
Allah Allah. Peki madem.
Siz öyle değilseniz öyledir. Buyurun. Hocam ben bu modern matematikle zarar etmem değil mi?
Olur mu öyle şey sanayi? Eskisinden daha fazla bile kazanırsın. Bak bana, ben zarar etmiş görünüyor muyum? <laughs> Modern matematik bambaşka bir şey. Çalışmaya devam. Temizlik bitmez. Ay yere düştü, kusura bakma. <laughs> Temizlik.
Olur temiz.